Ee, arkadaşlarla helalleştin mi?
Kim hakkını bana helal eder dayı?
Sen bu işi hallet, ben ederim yeğen. Önce Roma. Boş gideceksin. Otele varınca emaneti de alacaksın, talimatı da.
Bu iş öyle emanetle, talimatla olacak işe benzemiyor dayı.
Olmaz yeğen, olmaz. İkisiyle de olmaz. Üstüne bir de yürek gerek.
İşte o yok bende.
Var yeğen, var. Sende ölü bir adamın yüreği var. Bu iş için bize o gerek.
Yeter mi?
Yetmez. Bu iş için iki ölü adama ihtiyaç var yeğen.
İkinci adam kim? Ben tanıyor muyum?
Az tanıyorsun. Tam tanımıyorsun da.